Merhaba arkadaşlar, İğnemdeki Zerafet Esra YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu muhteşem mekikle iğne oyası ile birleşen modelimizi yapacağız. Modelimize başlamadan önce eğer sizler de YouTube kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Şimdi ilk olarak oyamızın mekiğinden başlayalım. Sonraki videomda da iğne oyasında birleştirelim. Buyurun şimdi modelimize geçelim. İlk önce mekiğimizi elimize alıyoruz. Sonra ipimizi iki parmağımızın arasına sıkıştırıp elimizin üzerinden şu şekilde atıp şurada birleştiriyoruz. Sonra mekiğimizi ipliğimizin şu şekilde altından bir defa geçiriyoruz. Sonra mekiğimizi ipliğimizin üstünden geçiriyoruz. Bu şekilde iki tane düğüm elde ediyoruz. Şimdi tekrar alttan ve üstten geçirip bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi 4 tane oldu. 5 6 7 8. Burası 40 tane olana kadar devam ediyorum. Yavaş yapıyorum. 17 tane oldu şimdi. Evet, şimdi burada 40 tane sık iğne düğümümüz oldu. Şimdi ipimizi elimizden çıkarıyoruz ve mekikle tuttuğumuz ipimizi şu şekilde çekiyoruz.
Sonra iki parmağımızın arasına alıp ipimizi sıkıştırıyoruz. Bu şekilde çiçeğimizin birinci yaprağı hazır oluyor. Tekrar aynı yerden şu şekilde tutuyorum. Elimi üstten ipliği geçiriyorum ve tekrar alttan bir düğüm atıp bu şekilde dibine doğru ipimi sıkıştırıyorum. Bir tane de üstten atıp buraya sabitliyorum. Şimdi tekrar buna da 40 tane mekiğimizi dolduruyorum. 8 tane oldu. Evet, ikinci düğümümüzde 40 tane oldu ve tekrar bu şekilde elimle sıkıştırıyorum. Evet. Bu şekilde. Şimdi üçüncüyü tekrar başlıyorum. Yine aynı şekilde iki parmağımın arasına alıp ipliği elimden geçiriyorum. Ve bu şekilde bir ve iki tane düğüm atıp sıkıştırıyorum. Şimdi bunlardan 5 tane olacak. 5 tane olsun. Ondan sonra ortasını yapmak için tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, 5 tane çiçeğimi oluşturdum. Bu şekilde. Şimdi buradaki ipimi kesiyorum. Böyle biraz uzun bırakıp ipimi kestim. Şimdi ortasını yapmak için kahverengi ipimi alıyorum. Şu kestiğim iplerimi şu şekilde buradaki yuvarlağın üstüne alıp kahverengi ipimi de onun üstüne alıyorum. Şimdi ilk olarak şuradaki yuvarlağın üzerinden ipimi geçiriyorum ve tekrar buradaki yuvarlağın altından geçiriyorum.
Ve tekrar bu şekilde üzerinden geçiriyorum. İpimi böyle sıkıştırıyorum. Şimdi bir üstten bir alttan olmak üzere ipimi sarmaya devam ediyorum. Bir üstten alıyorum. Bir yuvarlağımın altından alıyorum. Böyle elimle çevire çevire düzelterek modelimin ortasını yapıyorum. Bu şekilde. Buradaki ipimi biraz sonra keseceğim. Biraz daha ilerleyeyim. Daha sağlam olması için. Bu şekilde çevire çevire ilerliyorum. Ortasındaki yuvamız oluşmaya başlıyor. Şimdi şuradaki ipleri kökünden kesiyorum. Artık açılmaz çünkü. Ve bu şekilde çevire çevire yapmaya devam ediyorum. Bakın ortasındaki şekil almaya başladı. Evet. Bu kadar yeterli. Şimdi ipimi şu şekilde buradan kesip çakmağımla yakıp buraya bu şekilde sabitliyorum. Evet. Mekik motifimiz hazır. Şimdi alttaki iğne oyasını yapımına geçelim. Bu videomuzu çok uzatmak istemiyorum. İğne oyası kısmını diğer bir sonraki videomda izleyebilirsiniz.